Koskoca ordularımız, tepeden tırnağa silahlandırılmış binlerce askerimiz var. Ama gene de Kara Hilal denen bir tek adamla başa çıkmaya yetmiyor gücümüz.
Bir çare varsa bunu bulacak olan gene sizsiniz efendimiz.
Evet. Bir çare. Buldum. Truva atı. Yarından itibaren tellallar, kızım Elen'in evlenme haberini yaysınlar. 3 gün içinde de Elen, arkasında iki araba dolusu çeyiziyle yola çıkacak.
Bunun Kara Hilal'le ilgisini anlayamadım efendimiz.
Budala! Ardınızdaki iki arabada tepeden tırnağa silahlı askerlerle dolu olacak. Ve Kara Hilal saldırınca yakalayacaksınız.
Baş üstüne efendimiz.
Umarım yorulmadınız sevgili kraliçem. Daha yolumuz epey uzun.
Bu pis hayvan gibi zebaniyle evlenmektense ölmeyi tercih ederim. İnşallah o Kara Hilal denen adam yolumuzu keser de bu domuzu tepeler.
İyi bir Hristiyan kızı babasının arzularına karşı gelmez. Tanrı önünde günaha giriyorsun.
Bunlar bizi budala sanıyorlar. Arkadaki iki arabanın da askerlerle dolu olduğunu biliyorum. Hadi evlat.
Şahin Bey bu!
Arabaya yetiş, kızları kaçırmaya çalış.
Ama baba!
Dediğimi yap, kızı rehine olarak kullanacağız.
Baş üstüne!
Tut şunu. Şahin Bey'in oğlu Sencer bu. Kara Hilal de Şahin Bey'in ta kendisi. Yarası ağır, kıpırdayamaz. Ama kendine gelir gelmez kaçmaya çalışırsa çekinmeden gebert. Ben yardım getirmeye gidiyorum.
Kıpırdama! Seni öldürmeye mecbur etme beni!
Yakışmıyor o kılıç eline. Tanrı çiçek toplamak için yaratmış o parmakları. Can bu iyiliğini. Al bunu. Bana bir gün ihtiyacın olursa gölün kenarındaki meşeye asarsın. Bil ki iki elim kanda bile olsa gelirim.
Hadi durma, kaç! Hadi!
Kılıcım.
Al.
Sağ ol.
Nerede Şahin Bey'in oğlu?
Yedi canlıydı sanki. Başa çıkamadım, kaçtı. Şu tarafa doğru gitti. Acele ederseniz belki yetişirsiniz. Yürü! Ne yapayım? Kara Hilal yakalandı mı?
Kurtulmayı başardı, hem de peşindeki esirlerle beraber. Bakıyorum olup bitene sevinmiş gibi bir halim var.
Senin kucağına doğdum. Beni sen büyüttün. Ah, anam gibi yakınsın bana. Elimde değil, sevdim onu. Tıpkı masallardaki gibi görür görmez vuruldum. Ah, giderken de bana bunu verdi. Gölün kenarındaki meşeye asarsam iki eli kanda bile olsa gelirmiş. Ama yalvarırım babama bir şey söyleme.
Bağışla beni. Verdiğin görevi başaramadım.
Anan sağ mı?
Sağ.
Baban?
Soysuzun biriydi ve bir soysuz gibi öldü. Adını anma bana. Öyle bir babanın oğlu olduğum için ömrüm boyunca utandım.
Ya yanılıyorsan?
Yanılmıyorum. Mezarından çıkıp karşıma dikilse bile kendi ellerimle boğar gözlerini oyardım.
Ne olursa olsun bir oğul babası için böyle konuşmaz. Suçsuz olduğuna inanmıyorsan bile hiç olmazsa bağışlamalısın. O senin baban.
Bağışlayamam. Her şeyi iste benden. Hatta canımı bile. Ama onu bağışlamamı isteme. Yaşadıkça bu nefreti içimden söküp atamam. Bana gerçekten babalık eden sensin, o değil. Tanrı huzurunda evlat olarak borcum sadece sana karşı.
Peki evlat. Sen nasıl istersen bir baba olarak sana layık olmaya çalışırım ben de.